Türkiye'de bol çeşitlilikte yaban hayvan yaşıyor. Avrasya ülkesi Türkiye bu yabani hayvan çeşitliliğini karasal büyüklüğüne, zengin iklim bölgelerine ve ekosistemlerine borçlu. Asya ve Avrupa kıtalarının arasında kalan ülkemizde yaklaşık bin beş yüz omurgalı ve on dokuz bin omurgasız hayvan türü yaşadığı tahmin ediliyor. Endemik canlı türleri açısından Türkiye'de yirmi üç amfibi, yirmi üç sürüngen, sekiz memeli ve yüz altmış bir balık var. Hatay Dağ Ceylanı, memeli hayvan olarak ceylan bir antilop türüdür. Suriye, Türkiye sınırı arasında dolaşan ve Hatay ilinde görülen türe Hatay ceylanı deniliyor. Soyu tehlikede olduğu düşünülen bu dağ ceylanı için başlatılan yerel koruma çabaları son yıllarda sayılarının artmasını sağladı. iki bin dokuz raporlarında bu hayvanlardan sadece yüz elli kadarının Türkiye-Suriye sınır bölgesinde yaşadığı belirtilmişti. Koruma önlemleri sayesinde iki bin on sekizde bu sayı yedi yüz elli yediye yükseldi. Türkiye'de yaşayan vahşi hayvanlar arasındalar. Anadolu yaban koyunu. Anadolu yaban koyunu veya diğer adıyla muflon olarak bilinen bu hayvana halk arasında ceren deniliyor ve şu anda yalnızca Türkiye topraklarında yaşamlarını sürdürüyorlar. Hayvanların sayıları birkaç yıl öncesine kadar yüzün altındayken bugün üretim tesisleri ve özel çabalar sayesinde iki kat oranında yükseldi. Yaban koyunu hayvanının dünyadaki modern koyunların atası olduğu düşünülmekte. Bu cins yalnızca doğal ortamlarında yaşayabiliyor, Kafkaslar, Anadolu, Irak, İran ve Ermenistan'da görülüyorlar. Boz ayı. Boz ayı Türkiye'nin kuzey ormanlarına özgüdür. Boyları genellikle bir ila bir buçuk metre arasında değişir. Boz ayıların Türkiye'deki en büyük etobur hayvan olduğu düşünülüyor. Hayvancılıkla uğraşan sakinleri özellikle endişelendiriyorlar zira koyun ve inekle beslenmeye yatkınlar. Türkiye'deki boz ayı nüfusunun korunmasına yönelik çabalar arasında boz ayılara ayrılmış üç nokta altı milyon hektarlık bir alan var. Türkiye'deki otuz üç milli parkın on beşinde boz ayı mevcut. Türkiye'de yaşayan vahşi hayvanlar arasındalar. Bozkurt. Türkiye'nin ulusal hayvanı olan bu korkunç etoburlar ülke genelinde bulunabiliyor ve ikinci büyük kurt türü olarak biliniyor. Köpek ailesinin bu en büyük üyeleri yetmiş dokuz ila doksan sekiz kilo ağırlığındalar. Çoğunlukla sürü içinde hareket ederler ve sürünün üremesinden sorumlu tek bir çift olur. Bu etoburlar geyik ve manda gibi yaban hayvanlarının yanı sıra sığır ve diğer evcil hayvanlardan oluşan bir beslenmeye sahipler. Bozkurt doğada genellikle altı ila sekiz yıl yaşarken, esaret altında on beş yaşına ulaşabilir. Akdeniz foku. Türkiye'de kritik tehlike altında olduğu düşünülen çok sayıda hayvan arasında Akdeniz foku var. Bu türden şu anda sadece yaklaşık beş yüz kadar yaşadığına inanılıyor. Bu tip kulaksız foklar genellikle doğumda yaklaşık seksen santim uzunluğunda olurlar ve yetişkinlikte iki nokta beş metreye kadar büyüyebilirler. Cinsiyetlerine bağlı olarak, bu foklar iki yüz kırk ila dört yüz kilo arasında ağırlığa ulaşıyor.
Akdeniz fokları kırk beş yaşına kadar yaşayabilmelerine rağmen ortalama ömürleri yirmi ila yirmi beş yıldır. Bu hayvanlar gün boyunca aktiftir ve balık, yılan balığı, kalamar ve ahtapot gibi deniz ürünleri açısından zengin bir beslenmeye sahiplerdir. Karetta karetta. Bilimsel adı Caretta caretta, diğer adı sini kaplumbağası olan bu yabani deniz hayvanı korunma itibariyle Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından savunmasız olarak nitelendiriliyor. Yetişkin bir deniz kaplumbağasının dış sırt iskeleti ortalama doksan santimetre uzunluğundadır. Her ne kadar karetta karettalar ortalama yüz altmış kilo ağırlığa ulaşsa da, bin kiloyu geçebilen diğer türlere kıyasla hafif sayılabilirler. Kabukları genellikle kırmızımsı kahverengi renktedir ve derileri sarı veya kahverengi tonda olabilir. Hepçil olan bu kaplumbağa türü çok çeşitli balık, sünger, mercan, deniz anası, deniz kestanesi, deniz yıldızı ve kalamar gibi bitki ve hayvanları tüketiyor. Türkiye'de yaşayan vahşi hayvanlar arasındalar. Keleynak. Keleynak, Türkiye ve Fas'ın bazı bölgelerinde yaşayan nesli tükenmekte olan bir göçmen kuş türü. Issız, kayalık ve çöl ortamlarına yakın yerlerde yaşadıkları görülür. Tipik olarak yetmiş bir ve yetmiş sekiz santimetre arasında uzunluklara ulaşan keleynak göçmen kuşları parlak siyah tüyleri, kırmızı başları ve uzun kırmızı tonlu kavisli gagaları ile biliniyor. Sürüler halinde seyahat eden keleynaklar, kertenkele, örümcek, akrep ve böcekler gibi küçük hayvanlar açısından zengin bir diyete sahipler. Anadolu dikenli faresi. Kemirgen ailesinin bir üyesi olan Anadolu dikenli faresi Türkiye için endemik bir tür. Büyük gruplar halinde yaşıyorlar ve yetişkinleri tipik olarak ortalama on ila on iki santimetre arasında vücut uzunluğuna sahip oluyor. Bununla birlikte kuyrukları en az on santimetre uzunluğunda olabilir. Soyları kritik tehlike altında olduğundan azalan popülasyonlarını korumak için ulusal çabalar sarf ediliyor. Tipik olarak yaklaşık dört yıl boyunca esaret altında yaşayabilen bu sosyal hayvanlar, ılıman ormanlarda ve Türkiye'nin yoğun nüfuslu güney kesimlerinde Çukurova ve Silifke'de görülürler. Koca engerek yılanı. Bu zehirli yılan birçok farklı isimle biliniyor ve ülkemizde yaygın olarak kullanılan ismi koca engerektir. Dünyada tabut yılanı da deniliyor ve sadece Türkiye'de değil, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Keşmir'de de yaşıyor. Dişiler erkeklerden daha uzunlar ve boyları bir ila bir buçuk metre arasında olabiliyor. Her zaman yuvarlak bir burna ve üçgen kafaya sahipler. Koca engerek yılanının nesli tükenme tehlikesi altında. Genellikle gölgeli alanlarda veya küçük ağaçların altında yaşarlar. Türkiye'de yaşayan vahşi hayvanlar arasındalar.